Aşkım.
Efendim abi.
Abi gelin hazır gibi. Araba ne durumda?
Hazırız abi, biz de hazırız. Son rötuşlar.
Oğlum abartmadınız değil mi?
Hayır. Yok abi. Yok katiyen. Hayır. Niye abartalım ki?
Tamam. Abi gelin kabardı.
Ne?
Vallahi saçına böyle bir şey yapmışlar. Çabuk daha büyük bir arabaya geçin.
Çok gelin kabardı. Efendim abi.
Abi şimdi de gelin büyüdü.
Abi siz ne yapıyorsunuz orada o kıza?
Biz mi bir şey yapıyoruz abicim? Hep sana ne?
Ahmet abinin arabayı geçelim. Sök canım.
Damat, biz de sizinle geleceğiz, tamam mı?
Allah aşkına.
Efendim abi.
Ablalar da geliyor abi, ne yapacağız?
Yaparız bir şeyler abi. Sök.
Ay araba da pek bir şatafatlıymış.
O sizin şatafatınız yengecim.
Hadi abicim hadi.
Yeni Renault Kangoo. İş aileye gelince en iyisini yaparım bilirsin.
Dilediğiniz Renault'u şimdi alın, 5 ay sonra ödeyin.